Savaşa geldik. Flame takımındaki rakibi de geldi. Maalesef Leaf takımının rakibini kaçırdık. Volt'un da yarısını kaçırdık. Arkadaşlar burada ben daha önceden bu savaşı anlatmıştım. Şöyle bir fotoğraf. Burada arkadaşlar bir videoda sadece sohbet edelim dedim. Ha. Arkadaşlar ben Sky'a pek güvenemedim nedense. Göz göl gitti. Nereden? Karıştıra bende var.
Kimseye veremem yazmıştı. Ne oldu? Verdin. Benim oldu artık o. Artık bende. Hani kimseye veremezdin. Arkadaşlar burada bu videoda o maçın ne olduğunu anlatacağım. İlk olarak Leaf takımından biriyle Morgana görüşüyor. Wow. Sonra Leaf takımındaki kişi kaybediyor. Sonra Volts takımından biriyle yarışıyor. Maalesef o da kaybediyor. Gerçi kazanamazdı. Düşünsenize, hile yapan bir Morgana ile savaşıyorsunuz. Morgana da benim içime çok sinmişti. Yani ben Glitch'i zar zor yeniyordum. Böyle bir alan keşfettim. Arkadaşlar ben yerimde duramadığım için ya elim durmayacak ya da ayağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla durdurdum videoyu. Bitirdim. Baştan çekiyorum. Neyse arkadaşlar. Sonra Flame'den biriyle yarışıyor. Ve Flame de kaybediyor. En sonunda Sky ile yarışacak kişi hala Morgana. Çünkü herkes elendi diğer. Morgana da Sky'ı her şeyi itiraf ediyor. Evet. Morgana aslında glitch'ti. Ve Morgana arkadaşlar, eski oyuncular bunu çok iyi hatırlar. Morgana bir ara mağaraya gelmişti. Hiçbir şey bilmiyordu. Ve bilim insanına yardım ediyordu. Ve Sky da aynı şey. Aynı şekilde başladı. Geldi. Yöneticilerle tanıştı. Hatta Sky'ın zırhı bile oldu.
Arkadaşlar burada bende Sky zırhı yok diye böyle demiyorum. Kıskandığımdan değil. Bence admin zırhı daha iyi. Yani bakın. Hem Sky'ın hızlandırması da bence çok kötü. Bakın. Oh bir renk geldi oynama. Yani Sky zırhı tamam güçleri çok benzer ama şurada bir şey var. Heh. Buraya geldim gele gele. Evet, gece yarısı olmuş. Ne yapayım, maç vardı. Maç izledik. Ve arkadaşlar çok Defne'nin de çok merak ettiği bir şey. Bence yani hiç öyle bir şey yok. Ama sizce Sky diyecektim ya. Flicker mı Glitch'in yardımcısı, Glitch mi Flicker'ın? Sizce hangisi? Bence hiç öyle bir şey yok. İkisi de bence şey. Ya burada arkadaşlar Nimda hakkında iki tane teorim var. Biri çok bilindik bir teori. Benim de aklıma geldi. O yüzden söylüyorum. YouTube'da da gördüm. Biri Nimda dışlanıyor. Yani çok basit. Çoğumuz biliyoruzdur bunu. Diğeri de Nimda bir ajan. Yani o kadar güçlü ki. Yani Glitch ve Flicker en minik bir, en minik de demeyeyim de en tehlikeli şey yapmasını bekliyor ve yaptığı anda admini koruyacak ve PKXD dünyasını. Bence benim teorim bu. Nimda bence asla kötü olamaz. Ya çok masum bence. Ay, geri portala girdim. Uyudum. Uyandım. Geri uykum geldi. Günaydın. Sabah oldu.
Arkadaşlar en sevdiğiniz ayıcık hangisi? Çoğunuzun birlik ayıcıdır ama benim paylaşımcı ayıcık, ikincim Work of Art, üçüncüm de birlik ayıcı. Birlik ayıcı çok seviliyor. Ve benim birlik ayıcı istememe bakmayın. Bende olmayan başka ayıcık yok. Ve bir hikayede lazım ve Defne yüzünden gitti diye istiyorum. Defne yüzünden Luluca Panda'ma karşılık verdiğim şeyim de gitti. Ya Luluca Pandası demeyin bana. Arkadaşlar verdiğim Luluca Panda'mı verdiğim gün batımı tilkim gitti. Wolf kaplanım gitti. Sonra Flame tilkim gitti. Ya. Ve karşılığında unicorn almış. Bakın şu unicorn. Bakın şu. Bakın bu. Defne'den itiraf videomuz var. Yani bir de şey dediler. Luluca pandası geri geldi dediler. Ya hani nerede? Bakın nerede? Arı gelmiş, rakun gelmiş. Paketlere bakalım. Bende Luluca paket yok var diye mi gözüküyor? Ha? Arkadaşlar eğer öyleyse ben Peri'den veya Kraliçe hesabımdan alacağım. Burada Peri Defne'nin hesabı değil, ikimizin ortak hesabı. Neyse arkadaşlar, Sky ve Glitch'in maçı da böyle. Daha doğrusu Sky ve Morgana Salgın için. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bakalım ödül gelmiş mi? Daha doğrusu almış mı? Bakın çanta gelecek. Elmas gelecek. Oo, çok güzel kitaplık gelecek. Gözlük gelecek. Ve kupalar tabii ki de. 12 gün sonra bitecekmiş. Bakalım burada da doğrulayalım. 12 gün 14 saat diyor. Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, ciddi söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Bunu şimdi ekledim. Bunu da şimdi ekledim. Aman. Amanı da şimdi ekledim. <gasps> Hoşça kalın. Kendime.